Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival yapıp Minecraft serimize başlayacağız arkadaşlar. Çok istiyordum bu oyunu ya. Bu oyunda başlamaya çok istiyordum. Ve şimdi başladık. Anam neredeyim? Bu arada ben karakterimi değiştirdim he. Güzel olmuş mu karakterim? Güzel olduysa like atın. Güzel olmadıysa abone olun. Görev dağılımı. Şimdi birden odun kırmamız lazım. Şuradaki odunları kıralım hemen. Çünkü kendimize ev yapmamız gerekiyor. Yoksa akşam zombiler bizi çiğ çiğ yer. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsanız video like atıp kanzo bildirimleri açıyorsunuz. Orada felaket rüzgar esiyor arkada. Şimdi bunları kalaslar olmuş bunlar. Normalde bunlar da odun diyor. Neyse. Şimdi bir tane kazma yapacağım. Bu kazmayla birazcık taş kazacağım. Ya koyunca ya gel lan buraya. Seni kazmayla öldürürüm ha. Adam ol, adam ol. Aa, kurt var. Arkadaşımız olsun mu arkadaşlar? Bu kurt ismi ne olsun? Yorumlara yazın. Gel bakayım et. Bu ete de gelmiyor. Manyak mıdır nedir? Buna vurunca <gasps> sen lan ne oluyor oğlum? Hoş, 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 hoş. Yüreğim ağrıyor dilinden. Yanmaz artık istesem de yeniden. Şu koyunu da öldürdüm. Bir taş bulayım, taş taş. Bu dünyada hiç taş yok mu? Heh, varmış. Var da çok aşağılarda ya. Neyse ben şöyle kazayım direkt. O da arkadaşlar ben bu oyunu bitiremedim. Vallahi bitiremedim. 200 gündür oynuyorum. Bu oyunu bitiremedim abi. Ölüp ölüp duruyorum ya. Var ya noob oldum ya. Ben sakın yorumlarda noob Kayra yazmayın he. Var ya küserim ha size. Şimdi arkadaşlar burayı aşağı doğru kazacağız ve taş bulacağız. Aa, bulduk bile. Şöyle bulalım. Şöyle kıralım taşlarımızı. Şöyle arkadaşlar var ya.
Bayağı bir kırıyorum. Çünkü bayağı işimiz var bunlarla. Tam 16 tane yeter, hatta birazcık daha kırayım. Kömür de çıktı. Kömürleri de almam lazım. Çünkü akşam olduğunda meşale yapmamız gerekiyor. Yoksa vallahi evin içinde zombiler doğar. Sonrasında ağzımızı burnumuzu parçalarlar bizim. O yüzden önlemimizi almamız gerekiyor. Şimdi ben kılıç yapacağım. Meşale yapacağım. Sandık da yaptım. Şunu bir atalım arkadaşlar. Bu işimize yaramayacak artık. Şimdi balta yapıyorum. Kazma yapıyorum. Çapa ve bitti ya. Neyse. Bunlar bize yeter. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survival'ın ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlara diyorum ya, zaten yorum açma şeyi de bile bilmiyorum daha ya. Şey yapacaksınız, abone olacaksınız, like atacaksınız ve ben de sizin emeğiniz karşılığında bunu yapacağım. Hedefimiz 100 abone arkadaşlar. Hedef like sayısı da 50 like yani. 50 like'ı da atarsınız değil mi? Ben 100 abone olamadım la. Kaç aydır video uğraşıyorum. Lütfen emeğimin karşılığında siz de video like atıp kanalımıza bildirimleri açın. Lütfen. Yapmayın böyle kısa. Şimdi arkadaşlar bir dakika, şu hemen bir ev yapalım kendimize. Bir ev yapalım. Ama bir tane daha koyun öldürmem lazım. Koyun yok mu orada ya? Neyse şu çalışma masasını bir alalım. Zaten şimdi evimizi de yapacağız. Bir dakika, kurbağayı öldürünce ne çıkıyor? Kaplumbağa, kaplumbağa. Kurbağa ne ya? Aha. Ne çıktı? Deniz yosunu. Bizim kaplumbağalar şey yok ya. Neydi bunlar? Neyse. Her neyse. Şimdi bir tane ev yapacağız da kendimize bir tane koyun almamamız lazım. Çünkü niye arkadaşlar, niye diye soracaksanız yatak yapacağız bunları. Tamamdır. Şimdi şuraya bir tane ev oluşturmamız lazım. Şimdi şurayı şöyle kapatacağız. Şöyle arkadaşlar şurayı kapattık çünkü buradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Direkt şuradan 5 yaptık. Şimdi buradan da böyle uzatıyoruz.
Şimdi arkadaşlar yetmeyecek yalnız. Söyleyeyim, yetmeyecek. Hemen hızlı bir şekilde evimizi yapalım ki akşam olduğunda zombiler gelmesin ya. İşte basmasınlar. Tam şuradan iki tane kapı geçireceğiz. Müteahhit gibiyim arkadaşlar ya. Mesela müteahhitlik yapıyoruz. Şuraya bir tane yatak, fırın, çalışma sandık. Şimdi arkadaşlar bir tane kapı yapacağım. Kapılar böyle duracak. Yalnız böyle odunum bitti ya. Hemen şuradan bir odun kırmam lazım. Ve hayvan avlamamız lazım. Gece zombiler de başımız belalı olacak çünkü. Ama zaten ev yaptığımız için yani bir sıkıntı olmaz. Daha kendimize deri set yapacağız. Bu oyun arkadaşlar çok uzun. Bu oyunu gerçekten bitireceğiz sizlerle beraber. Bu serimiz bitecek. O da arkadaşlar bu seriyi bitirince şey zannetmeyin. Abi sen bir daha Minecraft videosu çekmeyeceksin diye şey yapmayın. Ben çekeceğim arkadaşlar. Siz yeter ki like atın, kanalımıza bildirimleri açın. Her like benim için bir abonedir ve beni bir mutluluk açar. Bu, like, neyse ben ne saçmalıyorum bir dakika. Şu odunları çevirelim. Şimdi oyuna birazcık dalalım ya. Çok konuştuk. Çok gülen çok ağlar. Onu da Kayra için demişler. Bilmiyorum ben şu an. Şu odunu kırmam lazım. Şu odunu kırayım. Şöyle arkadaşlar şuraları da kapatalım. Daha yerlerimizi de yapacağız. Şöyle ışıklandıralım. Hemen 2 dakika bir tane taş kırmam lazım. Çünkü kürek yapmam lazım. Taş yok mu taş? Heh. Evimize cam eklemeyeceğim. Çünkü creeper'lar beni görürse hadi evimizi parçalarlar. Bir de ev için vaktimi ayırmak istemem. O yüzden arkadaşlar hiç dokunmayacağım. Yani risk almayacağım. Direkt böyle takılacağım rahat rahat. Şimdi bir tane meşe küreği yapıyoruz. Taş kürek, taş. Tam denizin yanına bir tane yaptık. Bir de balkonu da olacak bu evin.
Bir dakika şunu bir kırayım. Daha şunu şuraya ya yanlış koydum ya. Şimdi şuraya bir tane fırın açıyoruz. Lan ne yaptım ben ya? Şunu atalım, şunu atalım, pişsin bir yemeğimiz olsun ya. Allah. Orada arkadaşlar. Burada iyi ki denizin yanına ev yapmışız. Çünkü burada ya tohumlarımızı yetiştireceğiz. Aa bak bir tane tohum çıkmış bile. Lan şu ağaç var ya. Şu ağacı bir temizleyeyim. Şöyle arkadaşlar birazcık temizleyelim şu ağacı. Şu evimizin önünü kapatıyor. Gören diyecek ki rezil bir rezalet ev der bu. Burada arkadaşlar gece oluyor. Tam şuraya bir tane farm açıyorum. Tamam, buraya tohumumuzu ektik. Ardından da şurayı kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakayım kaç dakika olmuş. Evet tamam. Yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yiyelim. Şu elmayı da bir yiyelim. Daha ilk bölümde bayağı şeyler yaptık ya. Şunları şöyle sandığa koyalım. Aa, topraklar işimize yarar. Neyse. Herkese iyi geceler. Nom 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 nom. Tamam. Oh, mis bir hava bekliyor beni. Ve o zaman şimdi sularımızı hemen. Lan oğlum, lan manyak. Manyak zombi. Seni gitti. Seni gitti. Boğulan. Bunun ismi boğulan. Dur birazcık balık avlayalım. Balıkları yeriz. Baksana şu balığa bak. Boyu 5 kilo balık buldum var ya. İftarda yeriz bunu. Aa, kemik çıktı. Çok iyi, çok iyi. Hatırlarsanız lan ya bir zombi çekil. La orada nasıl zombi oluyor? Lan manyak zombi, sakın zıplama. Sakın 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 sakın. Ben buraya gelmişim, şey yapıyorum. Sen burada benim. Şöyle arkadaşlar burayı şöyle yapacağım.
Şurada arkadaşlar, şurada. Bildiğiniz yani ekmeğimiz, şeyimiz biterse, yemeğimiz biterse buradan geleceğiz. Böyle rahat rahat her yemeğimizi yiyeceğiz. Bunları daha büyüteceğiz bunları. Bakın çok güzel tarım yaptık. Tohumları kırıyoruz. Lan koy, ne yapıyorsun sen burada? Burası benim mahallem. Çekil lan buradan. Lan sen kime artist yapıyorsun? Git lan buradan. Manyak mısın nesin lan? Manyak mısın ya? Manyak koyun. Manyak çıktı bu koyun ya. Burada kemiği alalım. Tamam mı? Şey çıkar belki de. Kurt falan çıkar. Onu evcilleştiririz. O da bizi zombilerden korur. Gerçi biz kendi ayağımız var, kolumuz vardı. Yine de bir yardımcımız olsun değil mi arkadaşlar? Birden şöyle bir çıkıyorum bakayım kurt var mı? Kimse yok mu? Hello? Ya arkadaş ya. Kimse çıkmıyor ya. Bir tane bile kurt çıkamadı ya. İlk başta benim doğduğum yer neresiydi arkadaşlar? Oralarda belki de vardır kurt. Şöyle bir gezdireyim elimde. Belki de bir kurt çıkar falan da kokusunu alırsın. Yok ya. Boştan yere kurdu öldürdüm. Ne güzel kurttu ya. Bitmiyor. Şey çıkmıyor ya. Çık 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 lütfen. Bir dakika. Kurt yok. O zaman gideriz biz de bunu kemik tozuna çeviririz. Ekmeklerimizi bir şeylerimizi falan büyütürüz arkadaşlar değil mi? Beyin bedava. Beyin bedava bedava bedava. Evi buldum sonunda. Dedim lan ev kayboldu. Şimdi arkadaşlar bunu büyütüyoruz. Bunu kırıyoruz. Sonrasında bunları tekrardan yapıyoruz. Daha bunlarla pasta yapacağız arkadaşlar. Burada süt nasıl yapılıyor lan? He dur. Kova alınca inekleri sağmamız gerekiyor. Dur bir dakika. Ben bir çit yapmam lazım baya bir. Bir tane daha çit yaptık. Şimdi arkadaşlar merdiven yapacağız bunlarla.
Şimdi arkadaşlar bakın buradan meşaleden dolayı buradan giremeyiz. Meşaleyi bozmak istemiyorum çünkü rahatım bozulmasın. Dur bir dakika. Oraya bir tane tuzak kapısı koyalım. Evimiz çok güzel oldu. Tamam, buraya şimdi böyle meşe çitleriyle dolduracağım. Daha çiftlik de yapacağız arkadaşlar. Bu oyunu beğenirseniz ben size hep çekerim. Olur mu öyle şey? Ben sizi yalnız bırakır mıyım? Şimdi bir dakika. Şunu da alalım. Belki de çiftlik yaparken lazım olacak o bize. Bu bölüm bayağı şey yaptık ya. Diğer bölüm var ya arkadaşlar, yardıracağız resmen. Bugün böyle yaptırsak yarın sizlerle birlikte yardıracağız, yardıracağız. Heh, tamam. Burası da tamamlandı. Ama bayağı bir şey lazım. Bayağı bir odun kırmam lazım benim. Şöyle arkadaşlar kıralım odunlarımızı. Daha bu inekler var ya arkadaşlar, bu inekleri sağacağız. Burada eğer nasıl yapıyordum? Eğer. Aa, eğer yapılmıyormuş. Eğer yapılmıyorsa biz eğer nereden bulacağız da inekleri? He, burada aa! Ben buradayım, bir dakika, sen değilsin. Aa ulan. Ay, ne kadar tatlı bir köpek bu. Dur dur, evcilleştirmem lazım. Evladım gel. Gel evladım. Gel şuraya. Seni eve kadar ben sürüklemem mi gerekiyor? Lütfen bana öyle bir şey yapma. Lütfen bak. Tamam bak şöyle şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidiyoruz kurtçuk. Sen benim en iyi dostum olacaksın, tamam mı? Bu arada arkadaşlar bu köpeğimizin ismini ilerleyen bölümlerde ne koyalım? Siz yorumlarınızı yazın. Tamam mı? Biz geliştikçe bunun ismini koyacağız. Mesela Paşa mı olsun? Ondan sonra ne bileyim Rüzgar mı olsun? Ne olsun? Kayra 2 mi olsun? Yorumlara yazın.
Kayra Selçuk, Selçuk olsun bu da. Ama babamın ismi olsun. Neyse. Sen bir git bakayım evladım. Sen lan bir girsene eve, manyak mısın ya? Sen kal orada. Ben sana şey getireceğim, kemik. Lütfen balıklar. Oha! Lan manyak. Oha bu ne? Oha! Oh, manyak mısınız lan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Deniz çok tehlikeli çıktı. Lan gelme gelme gelme, manyak mısın ya? Gizli gizli alırım ben de o zaman. Lan kurt nereye gitti? Ya kurtçuk. Lan bir dakika. Kurt. Ya ne yaparsan yap be. Zaten bir şey bile yapamıyorsun ya. Anca kaç, anca kaç. Senin için o kadar şey yaptım ben. Senin en iyi dostum olacaksın dedim. Gitti beni sattı. Yüreğim ağır yaralı derinden. Yanmaz artık istesem de yeniden. Çok yaraları sardı bu kalbim ya. Bu yaralar kapanır mı bilemem. Burada arkadaşlar tam şuradan bir tane çiftlik yapacağız. Tamam mı? Çiftliğimiz de bayağı güzel olacak. Şimdi arkadaşlar bunu böyle çeviriyoruz. Tamam mı? Kardeş. Kardeş. Selamun aleyküm. Ne diyorum ben şu anda? Bayağı bayağı arkadaşlar stick'e çevireceğiz. Bir tane şimdi bir tane şey yapalım. Bu da bizim güzelimiz bir tane tablomuz olsun. Hatta üstüne bir şey koyalım. Ne koyalım mesela? Şu balıktan koyalım. Bu balık arkadaşlar ah çok fena bir balık lan. Ben ne yapıyorum oğlum? Çok değişik şeyler oluyor şu anda. Garip garip şeyler oluyor şu anda. O kadar garip garip şeyler oluyor ki anlatamam. Tam şuradan gireceğiz. Tamam mı? Şuradan şuraya uzatacağım. 1, 2, 3. Bir tane daha yapacağız. Dur tam şuradan şöyle şöyle bir büyüklük daha yapacağım. Çünkü yetmez. Mesela çıkarlar buradan, kaçarlar.
Bir dakika. Şurayı kırmam lazım. Buraya da bir tane kapı koyacağız. Mesela şuradan şöyle koyduk muydu? Tamam. Bak ben bile çıkamıyorum. İnekler nasıl çıksın? Çürük ekliyoruz ama arkadaşlar. O kadar çaresizim. Yani yemeğimiz yok. Bir tane daha oyalım. Ya canavarlar. Lan manyak canavarlar sizi. Neredesiniz oğlum? Karşınızda Süper 1968 adlı bir Kayra var. Bir dakika. Şunu yiyeyim. Lan manyak! Manyak! Öldü. Abi mızrağı çıkmadı ama. Uyu uyu lan, gözünü seveyim. Yapma bana bunu. Öleceğim, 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 öleceğim. Çok fazla saldırıyorlar ya. Tamam. Evet arkadaşlar, yarınki bölümde görüşmek üzere. Bu bölüm beğendiyseniz yorumlar, like atmayı, kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bay bay, görüşürüz.